Akhisar'ımızın kurtuluşunun yüz birinci yılından selamlar. Geçtiğimiz yıl Akhisar'ımızın kurtuluşunun yüzüncü yılında aynen şu sözleri söylemiştim. iki yıl, iki ay, on dört gün süren ve kan donduran bu işgalde Akhisar'a gelen Yunanlıların bizlere neler yaptığını söylemek bu videoda benim dilime varmıyor. Ama yeni işgallerin önlenmesi için bu bilgilerin öğrenilmesinin şart olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise yeni işgallerin önlenmesi ve halkımızın bilinçlenmesi için kahraman paşamız Halit Karaosmanoğlu'nun şehadetine değineceğim. Halit Paşa diğer kahraman Türk paşaları gibi Anadolu'nun bağımsızlığı için mücadele vermiş, sonunun maalesef ki başının gövdesinden ayrılması olsa bile Türk yurtlarının bağımsızlığı, istiklali için korkmamış, savaşmış Akhisar Milli Alayı'nın komutanıdır. Halit Paşa bin sekiz yüz seksen dokuz yılında doğmuş, yaşamının sonuna kadar istiklal ve bağımsızlık uğruna savaş vermiş şanlı bir Türk paşasıydı. Babasından miras kalan çiftlik işleriyle uğraşan, çevresinde sevilen ve sayılan Halit Paşa, İzmir'in işgali üzerine Akhisar ve çevresinde Kuvayi Milliye oluşumunu başlatanlardan biri olur. Düşmanı yurttan kovmak için vatanseverleri görevlendirir.
Kendi çiftliğindeyken Rum ajanlar tarafından çiftlik sahibi Halit Paşa, oğlu ve silahlı sekiz adamı hakkında Yunan komutana verilen bilgi üzerine Manisa'dan hareket eden takviyeli Yunan taburu sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü çiftliği sarar.
Çıkan çatışma sonucu Halit Paşa ve dört adamı şehit edilerek bedenleri vahşice parçalanır. Oğlunun da içlerinde bulunduğu beş kişilik grup bir yamaçtan kaçarak kurtulur. Halit Paşa ve beraberindekiler sekiz Yunan askerini öldürür ve on bir eri yaralarlar. Yunan taburu şehit düşen Halit Paşa'nın başını gövdesinden ayırarak bir kıl torbaya koyar, çiftlikteki üç yüz sığır ile birlikte Manisa'ya götürmek isterler. Niyetlerinin paşanın başını sırığa takarak Manisa'da dolaştırmak olduğu bilinmektedir. Baskını haber alan Harmandalı köyündeki Çepni Ali Efe ve beraberindeki süvari birliği ile çiftliğe gelir. Çiftlikteki şehit düşenlerin bedenleriyle karşılaşır. Hızla Çepni Ali Efe ve beraberindekiler Yunan taburunun peşine düşerler. Kısa sürede yetişerek paşanın başını almayı başarırlar. Ertesi gün Halit Paşa'nın gövdesi başıyla birlikte Akhisar'a götürülerek Aynalı Camii'nin bahçesine defnedilir.
Gömülürken naaşı ise şu şekildedir. Kafası vücuttan koparılmış. Vücutta otuz yedi süngü yarası. Burun, kulaklar ve dudaklar kesilmiş. Gözleri oyulmuştur. Halit Paşa'nın ailesi bedenini Yüzbaşı Johnson'a göstererek bu gerçekleri İngiliz kumandanının da doğrulamasını sağlar.
Papazlı köyündeki yaşanan bu insanlık dışı olay Akhisar'da şok etkisi oluşturur. Yörede çok sevilen Halit Paşa'nın öcünü almak için Akhisar'daki Milli Alay harekete geçer. Hazırlanan müfrezeler Tirkeş'ten Koyuncu Ali'ye gönderilir. yirmi dört Temmuz günü elim olayın yaşandığı bölgede Kuvayi Milliye intikal halindeki Yunan Birliği'ne taarruz eder. altı saat süren çarpışmanın sonunda Yunan Birliği ağır zayiat verilerek Halit Paşa'nın intikamı alınmış olur.
Bu olaydan tam on yıl sonrasına gidelim. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Yahya Kemal Madrid'de büyükelçi. Gazetecilerle olan bir röportajında Türkiye'nin altmış üç milyon nüfusa sahip olduğunu söyler. Gazeteciler şaşkın. Sayın elçi, bu nasıl olabilir? Siz doksan üç Harbi'ni yaşadınız. Birinci Cihan Harbi'ni yaşadınız. Kurtuluş Savaşı'nı yaşadınız. Hasta olan imparatorluğunuz yıkıldı, yeni bir devlet kurdunuz. Son yapılan sayımda nüfusunuz on üç milyon değil miydi diyenlere elli milyon da toprağın altında var diyerek ay yıldızlı bayrak uğruna gözlerini kırpmadan şehadete yürüyen dedelerimizi ve ninelerimizi hatırlatır. Videoyu Halit Paşa'nın kabrindeki şu sözlerle bitirmek istiyorum. Ey ziyaretçi! İstiklal uğruna ölenleri unutma.